Şimdiye kadar olan ifadelerde hep şunu öğrendik. İşte kök 25'in karesi neyin karesi 25'tir? 5'in karesi. Kök 36 neyin karesi 36'dır? 6'nın karesi diye tam olarak çıkabilenleri öğrendik. Peki tam olarak çıkamayanlar için ne yapacağız? Hemen bir iki tanesini çözelim mesela. Kök 32'yi çözelim. 32 sayısını şöyle çarpanlarına ayırıyorum. 2'ye böl 16, 2'ye böl 8, 2'ye böl 4, 2'ye böl 2, 2'ye böl 1 diyorum. Bunları ikişerli ikişerli gruplandırıyorum. Yani 2'nin karesi, 2'nin karesi bir de 2 üssü 1 diye. Bunlar karekök. Şöyle karekökün içindedir. Dikkat arkadaşlar. Eşli olan yani ikili olanları dışarıya alabiliyoruz. 2. Bunu da alabiliyoruz. 2 ama burada tek başına kalıyor. İçeride hapsoluyor diyeceğiz. Yani 2 çarpı 2'den 4 kök 2 cevap. Bu birinci yol. Bir de şunu öğretmek istiyorum. Tabii bu biraz daha pratiklikten sonra aklınızda kalacak. 32'yi bildiğiniz bir tam kare sayı olarak yazabilirsiniz. Mesela 16 çarpı 2 olarak yazabilirim. Kök 16'nın 4 olduğunu biliyorum. 2 de içeride kalır diyeceğiz. Bu şekilde de yapılabilir. Mesela bir tane daha yapalım. Kök 98 sayısı 2'ye böl 49, 7'ye bölünür 7, 7'ye bölünür 1. 7'den 2 tane var. Yazmıyor. 2'den bir tane var. Bunu dışarıya alabiliyorum. Çünkü eşli. 7 kök 2 olacak. Başka şu şekilde de yapabilirim. Şimdi 98 sayısını 49 çarpı 2 olarak yazabiliyorum arkadaşlar ben. 49'un da karesinin tam kare bir sayı olduğu için 7 olarak dışarı çıktığını biliyorum. 7 kök 2 olmuş olacak. Tabii bu ikinci yol biraz daha pratiklik kazandıktan sonra daha işinize yarayacak bir yol. Hangisini kullanmak isterseniz kullanabilirsiniz.